Adam geldi dışarıdan. İki tane ben bayıldım. yirmi F P S kafanı sikeyim.
Girdi beni.
Harbi ya, benim de öyle.
Abi gelin şuraya amınıza koyacağım ya.
Gelin kapıya gelin. Emre dikkat et arkana.
Odun getirin. Evden gelen odun getirsin. C C'yi bassın gelsin. Öldü giren.
Ananı sikeyim ananı.
Yardıma gelin oğlum. Hızlı oynayın ya. Lokur çekin gelin.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Locker yok amına koyayım.
Ya siktim yerinde bir silah al gel naked ya. Adamlar kaç defa girdi bir giremediniz şuraya. Öleceğim amına koyayım.
Hemen şeyin farkında değil.
Hadi ya.
O sıra ben bir takım temizledim, dört kişinin. Tam farkın.
Yarrak içeri atlayıp duruyorlar, oynayın şuraya ya.
<laughs>
Amına koyayım adamları mı tutacağım siz mi mı? Gelen siz misiniz? Gelen siz misiniz içeri? Amına kodum konuşsanıza.
Ya ne biziz oğlum ya. Ben burada geziyorum iki saattir, A K sıkıyorum, sen gelen bizim siz misiniz diyorsun. Adam kapı açıyor.
Salak sen buradasın. Seni biliyorum bak, sana demiyorum. Dışarıdan biri geliyor, ses aldım. Info vermiyorsunuz amına koyayım. Yarrak mı girdi ağzınıza? Konuşsanız amına koyayım ya.
Oğlum ben ben de olsam ben derim amına koyayım.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Oğlum evet ya da hayır konuş ya. Çok mu zor?
Aga bize merdiven lazım. Adamlar yukarıda yüksek hızlı yatağa çekip çekip geliyorlar. Dışarıda dört tane full set öldürdüm. Silahlarını da almadım Emre'ye geleceğim diye.
Anlamıyorum ki nerede bizimkiler?
O öyle mi oluyor?
Aldınız mı hayat? Tamam. Ölme.
Merdiven yok. Getirmedik işte. Şey.
Üst katlara da gireceğim ama gelin şuraya.